Marmara'daki Tugay'ın sırrı neydi? Sanırım aralıklarda emin olmasam da bu Bordo Bereli Kolordu Komutan'la Karadeniz'deki zırhlıya gidip orada dedim konsey üyesi görüştük. Burada teklifler yaptı, hani Tugay'ı geri çekin falan gibilerinden tekliflerde bulundu. Moldova'dan uzaklaştığın gibi tam doğru düzgün kalas vereceğiz, bunu yapacağız falan falan böyle bir şeyler döndü. Burada tabii değişik şeyler de döndü. Hatta burada radyoaktif atık da vermeyi kabul <laughs> ettiler. Radyoaktif falan veririz falan falan. Tabii burada sanırım iki hanginiz yetkili şeklinde de bakıyordu, anladın mı? <laughs> Yani radyoaktif, yani o Tugay'ı sen mi çekeceksin? Sen çeksen sana vereceğim. Bir yandan da Bordo Bereli sen çekebilirsen sana vereceğim gibilerinden de, anladınız mı? Şimdi ben sonra Marmara'daki Tugay'a gidip durumu biraz şey yapıyorum. Hani Moldova'ya ne kadar operasyon çektiğiniz falan falan. Burada şimdi Moldova'da operasyon çeken yani Tugay askerleri sayısı, Tugayların sayısı çok fazlaydı. Tamam mı? Şimdi Marmara düşüyordu. Ki bu hani sordum ben burada sanırım. Hani kaç tanesi düzgün Türkçe konuşabiliyor diye bunların arasında dedim. Yani onların sayısı da fazlaydı. Hatta yine Marmara operasyon çeken Tugaylarda Türkçe bilmeyenler bile Tugay operasyon çekiyordu Moldova'ya. Şimdi burada işin sırrı bu Türkiye Tugaylar masasında alınan karar Moldova'daki nükleer santrali Türkiye'ye taşımaktı. Şimdi ben İsrail kaptanla konuştuğumda o Moldova santralini Türkiye'ye taşımanıza izin vermeyeceğim dedi bana. Dedim ona göre <laughs> anladın mı? <clears throat> Şimdi ben burada Tugay'a dedim ki yani bence bu operasyonu <clears throat> dedim yani Marmara düşüyor. Tamam anladım yani diyorum ki ben burada Türkiye'de neden nükleer santral olmasını istemiyordum. Bunlar nükleer santralleri Türkiye'ye geçince Türkiye'deki bütün bağlantılar tek bir yerden olacaktı. Bu ne demek? Türkiye'deki bütün sistemler hacklenebilecekti. Her yere yazılımsal olarak girilebilecekti. Her şey takip edilebilecekti. Bu da Türkiye ordusunu zayıflatacaktı. Anladın mı? Şimdi o arada elektrik santrallerinden geliyor elektrik ve parça parça yani, anladın mı? Bu hacklenmeyi önüne geçiyor. Hacklenemeyince daha güçlü sistem ve ordu sistemleri kurulabiliyor. Şimdi bu Tugay'ın asıl bana ana plan masada Tugaylar masasında bunun kararını aldığını söyleyince şimdi ben tabii bu da aklıma geldi. Şimdi ben burada dedim hani Marmara düşüyor. Şimdi siz bu kadar dedim, bu kadar Tugay'ı dedim Marmara'ya geri getirirseniz dedim. Marmara yine idare edebilir ya. Kolordu da geri çekilir. Yani ki burada sanırım öyle bir durum da vardı. Yani bu Bordo Bereli Kolordu komutanı emir almış. Hani Tugay gelir, Moldova'daki Tugay geri gelir. Sen de geri dönersin diye, anladın mı? Anse savaş. <laughs> Şimdi aslında benim burada önerim yani mantıken buradaki Moldova'ya operasyon çeken Tugay'ı Marmara'ya geri gelmek.
Ama hani tabii intikam almak da gerekebiliyor. Ama <clears throat> çünkü bu hani Tugay atıyorum Marmara'ya geri geldi. Bu zırhlıların yani Moldovalıların aynı benzer hatayı tekrar yapmayacaklar anlamına gelmiyor ki sanırım yani benzer durumu yaparlardı. Yine suları kirletirler. Yine şey yapacaklar sanırım. Anladın, eğer Moldova'daki Tugay gelse. Hani burada bunun garantisini kim verecekti gibi şeyler de şey edildi. Dediğim gibi Tugay her yere kameralar yerleştirme havalarında olan birlik kurum ya da artık yani öyleydiler, anlatabiliyor muyum? Ama en nihayetinde Tugay Alena'dan intikam alınacak, kalaslar alınacak, gerisine bakılacak şeklinde karara varmıştı. Ben burada bir öneri olarak bunu sunmuştum. Çünkü dediğim gibi Marmara'nın doğusunda yüzüklü polisler türedi. Bu Bordo Bereli Komutan'da İstanbul olsun Tekirdağ o yukarılarda OC'li polisler türetti. Anlatabiliyor muyum? <clears throat> De yani belli Marmara'ya sahip çıkan yok. Sistem bağında taburlarda sıkıntılar var. Anladın mı? Hani dedim bu bayağı bir kalabalık dedim Tugay dedim. Bu Marmara'ya gelse buraya yani Moldova'yı ele geçirelim, Marmara'yı ele geçirse falan diyorum. Anladın mı yani? Ama şöyle bir durum daha var. Yine Tugaylar masasına gizli plan aslında Marmara'yı Moldova'ya taşımaktı. Anladın mı? Bu da ikinci Tugay'ın ikinci aslında planıydı. Yani hani Tugaylar masasında alınan diğer Türkiye'nin diğer bölgenin Tugaylar masasında hani nükleer santrali buraya taşıyalım ama Marmara Tugay'ı kendi aralarında aldığı karar biz mi Moldova'ya taşınalım da, anladın mı? Yani Marmara Tugay'ın masasına alınan karar biz Moldova'ya taşınalım, anladın mı? Yani bu Moldova daha iyi gibilerinden. Türkiye Tugaylar masasına alınan karar biz Moldova'daki nükleer santraller Türkiye'ye taşınacak şeklindeydi. Şimdi bu Marmara Tugaylarının yani ben bir Tugay'la girdim sana bilmiyorum. Bir de böyle bir planım vardı. Ama bilmiyorum bu niye bu olmadı. Şöyle olmadı sanırım. Şimdi ben yine takılıyorum. Bir haber geliyor. Ruslar Moldova'daki Marmara Tugaylarını bombaladı diye bir şeyler geliyor. Yani bunu olacağını bilmiyorum, tahmin etmemişler miydi falan falan, anladın mı? <clears throat> Şimdi hani sanırım bu Marmara Tugay'ına uçak desteğini de verse verse Marmara'daki hava taburlara ait hava üsleri verirdi ama onlar da veremezdi. Niye? Kolordu Marmara'da. <laughs> Anlatabiliyor muyum? <clears throat> Ya o sonrasında bilmiyorum. Yani bir de böyle bir şeyler dedi ama ne kadar gerçek bilmiyorum. Ben onu öneri olarak sundum. En nihayetinde Marmara Tugayı'nda alınan karar intikam alınacak, kalaslar alınacak, gerisine bakılacak. Yani gerisi de hani anladım biraz daha cezalar verilecek Moldovalar şeklindeydi. İşte Marmara Tugayı'nın sırrı aşağı yukarı budur yani. Bir de özellikle şöyle bir şey vardı. Bu Rusların planıydı. Moldova'daki nükleer santrallerdeki reaktörler gemilere uygun değildi. Bunu Ruslar bilinçli olarak o şekilde yapmışlardı. Bunu nereden biliyorsun?
Valla Tugay söyledi sanırım. Biraz incelediler sanırım. Yani <laughs> hani şimdi Türkiye'de nükleer santraller bu yüzden biraz mantıksız olabilir. Hani tamam, burada nasıl mantıklı olurdu? Bu reaktörleri, nükleer santralleri, reaktörlü gemi hani alacağınız var. Gemi şeklinde yapsak o daha mantıklı olurdu ama anlatabiliyor muyum? Vesaire vesaire. <laughs> Yoksa bu bütün sistemleri tek bir santrale bağlayınca elektrik ağlarını tek bir yerden her yeri kontrol edebiliyorsun. Ama bu ne demek? Bu aslında biraz güç zayıf ordu demek. Anladın mı? Şimdi benim önerim biraz oydu. Hani dedim bu kadar sanırım bu kadar diyorum biraz da iyi operasyon çekin Moldova. Yani Moldova'ya onu yapan dedim. Burada 2-3'ünü 2-3 katını yapar dedim hani, anladın mı? Siz en iyisi sanırım dedim bu Tugay'ı dedim buraya getirmek daha şey değil mi değil dedim, anladın mı yani? Böyle bir öneri de söyledim ama sonuç olarak dediğim gibi alınan karar intikam alınacak, kalaslar alınacak şeklindeydi. Bilmiyorum, gelen bilgiler doğrultusunda benim Tugay'la konuşmam bu ve Marmara Tugay'ın sırrı buydu. Türkiye'nin genelinde Tugaylar Moldova'dan nükleer santrali taşımak istiyor Türkiye'ye. Ama Marmara Tugay'ın gizli masadaki gizli planı santrali taşıyacağımıza biz Moldova'ya taşınalımdı. Aslında evet, yani Marmaralıların Moldova'ya taşıması daha mantıklıydı. Onu da söyleyeyim ama Rus uçaklarına maruz kalmamalarının garantisi olduğu takdirde, yoksa mantıklı olmazdı. Ama onun dışında başka etmenler vardı. Bu etmenlere bakınca Marmara'nın Moldova'yı taşıması aslında gayet mantıklı olurdu ama dediğim gibi orada sanırım Rus uçaklarına en fena tacizine kalma ihtimalleri falan var. Yani biraz ara bir yer, anladınız mı? Orada ara. Neyin arası? O Moldova bir yer var yani Romanya hani şimdi Romanya şimdi araya alıyorlar galiba Türkiye'lileri, tamam mı? Bak burada bu var, burada çok güzel falan falan. Bunlar evet mantıklı. Hemen orayı biz yerleşeyim şekli. Ne oluyor? Bunlar araya giriyor. <laughs> Gerizekalı. <laughs> Galiba. Şimdi Romanya vs Rusya var? Çünkü Romanya'nın da uçakları var. Romanya milli uçak yapmıştı, haberiniz olsun. Yani haberi vardı galiba. <laughs> Bilmiyorum kim söylüyor bunları. Ya bunları Tugaylıktan öğreniyorum. Yani Romanya milli uçağı olduğunu da bunu hep Tugaylıklar söyledi. Tugay söyledi. Ya ben dedim hani sizi araya almışlar diyorum, gerizekalı Türkiye'liler dedim galiba. Anladın mı? Siz dedim o Moldova'nın hani Marmara'ya çekseniz dedim. Anladın mı? Burada başımdan kolorduyu alsanız dedim. Ben biraz burada keyfime baksam dedim. Ama en son ne dediler? Moldova intikam alınacak, Kalaslar alınacak dediler. Öyle söyleyeyim yani size vesaire. <clears throat> Peki Moldova'da neden Türkiye'yi araya almak istiyordu? Yani Romanya vs Rusya'ydı mesele. Rusya sanırım Romanya milli uçağa sahip olmasını istemiyordu. Anladınız mı? Burada niye yine Moldova'ya taşındı? Bunu hani kim? İsrail'den ziyade ABD'msi plan. Anladınız mı?
İsrail daha çok burada nükleer santralleri Türkiye'ye taşımanızı engelleriz şeklindeydi. Ama bu ABD'msi bir plandı. Türkiye'yi Romanya ve Rusya arasına almak ya <laughs> biraz da Alman planı. Alman ve ABD karışımı bir plandı. Bu plan yani bu özellikle Tugay'da bana Romanya milli uçağı var deyince yani belli dedim o zaman. Bak yalan söylemiyor mu dedim. Vallahi söylemiyorum dedi. <laughs> O zaman bellisi araya alıyorlar gene dedim. Sen dedim o Tugay'ı çekin zaten hani şimdi intikam alınır bir şekilde. Tabi burada dediğim gibi bir şeyle intikam almak gerekiyor sanırım. Burada Marmara'nın biraz amına koydular. Anladın mı? <laughs> Yani sanırım burada Moldovalılar biraz akıllılık yaptı. Anladın mı? Yani Moldovalılar Marmara'yı taşımak istiyordu. Arada olmak istemiyordu. Anladın mı? Ama Marmara Tugay şey de istiyor yani şey olarak. Anlatabiliyor muyum? Bilmiyorum yani hani siz tamam intikam alınır ama intikam alınmak uğruna da dedim hani bölge kaybedilmemesi gerekir dedim yani. Biliyorum masada tartışıldı maltışıldı en son kesin karar olarak intikam alınacak, kalaslar alınacak şeklindeydi ama Marmara'ya sahip çıkacak Tugay elemanı biraz az gibiydi vesaire, açıkça öyle diyeyim. Burada Marmara Tugayı'nın Sırrı adlı bu video böyledir. Açıkçası burada Bordo Bereli Kolordu Komutanı da Moldova'daki Marmara Tugayı'nın geri çekilmesini istiyordu. Hatta özellikle onlar gelirse biz gideriz falan geri döneriz falan, yoksa burada ortada karışacağız diye demişti zaten, anladın mı yani bu Bordo Bereli <laughs> Kolordu Komutanı. Anlatabiliyor muyum? Yani burada masalara göre farklı planlar yapıldı bir kere. Türkiye'nin genelindeki Tugay masasında nükleer santralleri taşınsın dedi. Bu hatta başbakan mercilerince bilinen bir şeydi. Başbakanlıklar tarafından da bilinen ve istenen bir şeydi, anladın mı? Ama Marmara masasındaki gizli plan biz Moldova'ya taşınalımdı. Moldova'da o var, bu var. Ama Romanya'nın da milli uçağı vardı. Bu sıkıntıydı. Burada şimdi bu milli uçağı Almanlara verebilirdi Romanya. Ruslar bu yüzden milli uçağı istemiyordu. Şimdi anlatabiliyor muyum? Peki ABD ve Almanya Romanya milli uçağa sahip olmasını istiyordu. Hala buradaki oyun başka. İsraillilerin buradan bakış açısı yani en azından bana dedikleri Moldova'daki nükleer santralin Türkiye'ye taşımasına izin vermeyiz şeklindeydi. Kişisel olarak ben de istemiyordum. Çünkü bunlar nükleer santrali taşıyacaklar. O şehre kadar yeter, bütün Türkiye'ye yeter falan. Bütün kabloları yapacaklar sanırım. Ama tek bir yerden her yer kontrol edilecek. Ordu zayıflayacak falan falan olacak sanırım. Bu ve benzeri şeyler olmuştu. Benim önerim buydu. Biraz burada çoğunluk, Tugay çoğunluğu yani burada anladın mı? İntikam ve kalaslar üzerinden şey yaptı. Ama Marmara'da elden gidiyordu. Ade Marmara'ya ben gittim elden. Dürdüm yani. Tabi bu alaylarla ilgili hani ne alaka? Alay hani herhalde anladın mı? Alay şimdi ben kolordular dedim. Tugaylarda sıkıntı oluyor ama alaylar vs Tugaylar olursa ne olur? Anladın mı? Öyle söyleyeyim size. <laughs> Neyse işte Marmara Tugay'ın gizli planı açıkçası buydu. Ben onu öneri olarak sundum. Özellikle de bana Romanya'nın milli uçağı var deyince ya belli dedim ama siz geri gelin. Yani siz intikam aldın ama dedim geri gelin dedim yani galiba. Ama öyle söyleyeyim. Hani bir de şey de dedim hani Moldova'da o kadar adamla onu yapan dedim. Bunlar gelse dedim burada 2-3 katını yapar. Burada polis teşkilatları düştü dedim. Değişiyor. Ne oluyor anladın mı? O oluyor bu oluyor dedim. Buraya gelip buradaki şey yap ama dedim bunlar da gizli planı vardı. Biz Moldova'ya taşınırız ama hani orada bir şey oldu anladın mı? Uyuşmamazlıklar oldu falan. En son Tugay hamlesine devam edeceğini söyledi anladın mı? Bu yüzden Kolordu, bu Bordo Bereli Kolordu komutanı kime yüklenmeye başladı? Bana yüklendi. Bak hem senin şehrini hem de Marmara'ya ona oynan. Seni kim kurtarıyor? Kışla askerleri kurtarıyor. Sanırım hani o çiziyi de <laughs> kışla askerleri. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Şimdi tabii kendisini ben oyuncu olarak şey ettim. İlk 10 bölümünü ben çektim. Ama anlatabiliyor muyum? Pardon şimdi karıştırma olmasın. Yani oradaki oyuncusu oyuncu ama <laughs> şimdi gerçekte ikisi aynısı olmayabilir. Yani oyuncudaki içerik gerçek olmayabilir ama ben onu mecazi olarak diyorum hani anladın mı içeriği? <laughs> Anlatabiliyor muyum? Yani o çiziyi hani dediğim gibi beni yemeye ama işte mecazi olarak. Şimdi ben dizide niye o çiziyi koydum o oyuncuya? Burada demek istediğim gerçekte Bordo Bereli bir kolordu komutanı vardı. Artistik yaptı. Kış asker geldi ona o çiziyi attı. Anladın mı? Bunu hatırlamak için herhalde dizide kılıca o çiziyi koydum. Yani <laughs> makyaj olarak anlatabiliyor muyum? <laughs> Görünürde vesaire böyle bir şeylerdi yani anlatabiliyor muyum? <clears throat> Peki Moldova'daki Marmara Tugayı'nı uçaklardan koruyan kimdi? Yani haliyle sanırım Romanya milli uçakları olabilir. Ama dediğim gibi burada hani burada şey var sanırım bir Rusların ağır sağlam uçaklarının kalkmasını engelleyen bir şey vardı. Bunlar sanırım şeydi Rus tabur <laughs> Rusların bu S-300'leri kontrolündeki kişiler Rusların ağır uçakları kaldırmasını engelliyordu. Ama bir şekilde ben tanırken bunlar ya pardon S'lerin sistemlerini kapattı. Bu yüzden Romanya milli uçaklarını pataklayabilecek Rus uçakları havalandı. Orada Marmara Tugayı bombalandı galiba. Anladın mı? Tabii kim kapattırdı Rusya'daki bu S sistemlerini idare edenleri, o sistemleri kapattırabilen kimdi? Anlatabiliyor muyum? Kimdi?
İsrail. <laughs> Sanırım yani, anladın mı? Sanırım İsrail kapattırabiliyordu. Öyle söyleyeyim. Bunu nereden çıkarttın diyebilirsiniz. Yani ya İsrail ya da yani yine deniz donanması olan biri, anladınız mı yani? Yani bu İsrail donanması sanırım kuzeydeki o Beyaz Rusya var oralarda, yani bu deniz yine donanma sanırım, anladınız mı yani kapattırır. Hani yoksa esler çalışıyor diye Ruslar Romanya hem Marmara Tugayı'nı Moldova'da bombalamıyordu. Hem de Romanya milli uçağını pataklayacak uçaklarını kaldıramıyorlardı. Ama birisi bu tabura esleri kapattırabildirdi. Bu yüzden güçlü Rus uçakları havalanıp biraz operasyon çekti orada. Bunun haberi o şekilde geldi. Yani 1,5 yılda yani bir uslu durmuyorsunuz ki keyfimize bakalım gibi bir şey diyeceğim ama bilmiyorum, o alayın amına koyulsaydı yine sıkıntı olmayacak sanırım ya. Alayın biri amına koymasa yani bilmiyorum ya. Biri durdu ama onu da amına koyma orospu çocuğu. Neyse yani Marmara Tugay'ın sırrı buydu. Amaçlar oydu. Bu burada başbakan kandırılmış mıydı? Hani Ruslar bize nükleer santral yapacak diye kandırılmış ama gerçekten Moldova'daki nükleer santraller çalınıp Türkiye'ye getirilip başbakan kandırılacak mıydı? Ya da başbakanlar tabii o şekil biliyor. Hani alacağız o malı var. <laughs> Anlatabiliyor muyum? En nihayetinde Tugaylık öyle kararı vardı. Tabii sen bu Tugaylığa kıdemli subay Erol olarak mı ya da Karl olarak mı konuştun? Şimdi Karl olarak bu Tugaylığa geri gelin mi derdin? Şimdi ben sen Tugaylığa geri gelini kıdemli subay Erol olarak dedim. Hani bunu bana Karl olarak sormuşsalar işte o zaman değişir. Onu o şekilde söyleyeyim, anladın mı? Yani Karl'la bulaşmayın bence. Karl biraz tehlikeli olabiliyor. Haberiniz olsun. Ama kıdemli subay Erol olarak ben hani öneri olarak hani bu Tugaylık biraz geri gelse Marmara'ya sahip çıkar şeklinde öneride bulundum. Ama sonuçta bu Tugay aldığı karar intikam alınacak, kalaslar alınacak şeklindeydi. Ve evet yani bu eseri kim kapattırabilirdi o tabur eseri hakimiyetini bundan tabura? Valla donanmada kapattırabilirdi. Burada ilk otomatik olarak İsrail yani bu kesildi, şimdi ekleyeceğim bunu. Hani benden de bir büyümedim hani bari en azından elimde biraz şeyler varken, biraz güç varken yani seksi karları sikim şeklinde büründüm ama ben de küçüğüm. Hem ki küçük Erol da küçüktü. Yani neyse Meral biraz elledim ama yani artık ona ya da biraz dansözler var. Biraz artık onunla avunacağım ama tam da şimdi aile bu anlatabiliyor muyum? Ben de büyümedim yani. Zaten benim başlarda öldü. <laughs> Bu gidişe pek büyümeyeceğim. Sana küçük bir subay elbise gibi bir şeyler demişlerdi ama subay elbisesi dikelim gibi bir şeyler demişlerdi ama şimdi öyle söyleyeyim size.
Ya Marmara Tugay'ın sırrı buydu. Burada olan olay oydu. Hani ben bu Mısır ticaret olayını, bu kalaslarla yaptığım ticaret olayı da işte gelen istihbarat Ruslar bombaladı. Hem Tugay'ı hem de Romanya'da bir şeyler döndü. Nasıl olabildi bu? Önceden niye olamıyordu? Şimdi Beyaz Rusya'nın orada da bir donanma var, anladın mı? Yani orada da bir donanma var. Benim otomatik olarak İsrail aklıma geldi ama öyle söyleyeyim size. Burada donanma sanırım S taburuna kapattırıyor. Bu yüzden Ruslar güçlü uçaklarını kaldırabiliyor ve burada olaylara giriyor. Tabi daha çok hani şöyle diyeyim, Beyaz Rusya'nın oradaki donanma diyeyim ya da anladın mı? O kapattırabildi şeklinde diyeyim ama şimdi oradakini de bilmiyorum, hani İsrail mi oradakisi, anladın mı? Ama İsrail, yani İsrail orada olsa İsrail de böyle yapar sanırım ya da o şekilde de diyeyim. <laughs> Yani buradaki Romanya üzerindeki hakimiyet, idare Almanya ve ABD planları ve Romanya milli uçağa sahip olması bu. Peki burada Romanya jet engine'ler konusunda masada mı? Jet yakıtı üretmede masada mı? Anladın mı? Ruslar burada nasıl akıl hamleler atabilir ki? Burada Ukrayna'nın bu olaydaki olayı ne? Ruslarla Rus ve Ukrayna savaşının çıkma nedeni Rus birlikleri Romanya'ya ulaşmaya çalışıyor da Ukrayna engellemiyor mu? Ama bunun TL'deki sıfırlarla o zaman hem TL'lerdeki sıfırlarla ilgisi olup hem de Rusların, yani anladın mı? <laughs> Romanya'ya ulaşma hayali mi? Anladın mı? Karl olsaydın bu Marmara Tugay'ına ne emri verirdin? Emir verirdin. <laughs> Öyle. Ama buradaki kar da ayrılır yani. Hangi Karl? <laughs> Türkiye'de esir olan Karl mı? ABD'de geri dönüp orada keyfine bakabilecek Karl mı? <laughs> Anlatabiliyor muyum? Yani kıdemli subay Erol olaraktan yani öneri babında dedim hani bu Tugay dedim orada onu yaparsa burada 2-3 katını yapar dedim. Bence geri gelin dedim. Hani intikam alınır yani dedim. İşte burada hani Moldovalıların o Marmara'daki operasyonunu yapması da gerekiyor ama bu nasıl sağlanır bilmiyorum. Hani burada dediğim gibi yani anladın mı? Burada başka planlar da var. Hani sen bunun garantisini verecek. Şimdi bu garantiyi alamak biraz zordu sanırım. Anladın mı? Yani o Moldova Tugay gel diyelim. Bu Moldovalar yine hem İstanbul hem Tekirdağ hem de İzmit'in sularını kirletir. Gerekirse hatta buraya bu kaynaklara radyoaktif madde kullanı dökerse işte o da ise bir problem. Anladın mı? Şimdi bunun garantisi biraz sıkıntılıydı. Bunun garantisini almak sanırım problemli. Ama burada başka planlar var. Başka ülkenin planları falan vardı.
Bunları aslında <laughs> 20 yıldır biliyor muydun? Teknik olarak <laughs> başka neler biliyorsun? Valla ne bildiğim değil de <laughs> kimden haraç, kim bana haraç, kimden haraç almamla öyle havalı bir söz. Öyle söyleyeyim, haraç değil gibi havalı söz söyleyeyim size. Anladın mı? Öyle tamamlayın artık. Birkaç havalı söz var ama işte o sonra eğleyin yani. Marmara Tugay'ın sırrı buydu. <clears throat> Ne zaman bu? Öyle yani. Tugaylar genel olarak Türkiye'deki Tugaylar masasına alınan kararla Marmara Tugay'ın masasındaki karar, masadaki alınan karar farklı şey vardı bir şeyler. Şey olarak böyle. <clears throat> Buraya eklemek istediğim bir şey yok. Senin Çimsa üzerindeki hain planların neydi? Ana çimentodan zırh yapmak dışındaki başka hain planların var mıydı? Türkiye'de konsey kuramayacağını biliyordun. Ta ki birileri Ergenekon'un <laughs> darbe yapıp Ergenekon'un seraskeri olana kadar böyle bir şey olamayacağını sen de biliyordun. Ama <laughs> kimlere Ergenekon'un seraskeri olabileceğini de biliyordun sanırım. Yani anlatabiliyor muyum? Hatta gerekirse pis albay olup Ergenekon'un seraskeri olayı nasıl olacağını da biliyordum muhtemelen diyebilirsiniz. <coughs> Tecrübemiz var eyvallah, anladın mı? <laughs> O yüzden E-Devlet'te askerlik yapıldığı şekilde görülürse sevinirim yani, anladın mı? Yamuk yapmanın anlamı yok ona göre. Senin Çimsa'yla Rusya'daki S taburunu korumak istemen arasında bir bağlantı var mı? Ama Mısırlar izin vermezse böyle bir şey yapamam. <laughs> Yani tütünlerin bitene kadar kıpırdamayacak mıydım ve aslında Tombalca sana bayağı uzun ömür <laughs> yetecek kadar tütün vermiş miydi de o yüzden hiçbir şey yapmayacak mıydın falan falan yani, anladın mı? Vesaire neyse. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Neyse yani böyle Marmara Tugay'ın sırrı budur. Marmara Tugay'ında bu özellikle Bordo Berelileri <laughs> Kolordu Komutanı'yla Karadeniz'deki zırhlıda ki ben o zırhlılara asker batırmak için operasyon yapmaya kalkmışım. Nasıl Bursa'daki Rus zırhlısını batırmışsak, anlatabiliyor muyum? Ama engelleyen de buydu. Bu Bordo Bereli Kolordu Komutanı'nın vaadi de oydu. Moldova'daki Tugay çekildiği an biz çek geri gideriz diye. Ama <laughs> çünkü sanırım beni Yarbay'la Ankaralılar Ankara'daki kolordu anlaştı. Hani şimdi Ankara Tombalcı iş yapıyor ama sanırım buradaki bizim tabur yarbaylarına çıkışacaklardı, anladın mı? Orada ama burada mesele başka şeyler vardı.
Bu İstanbul'daki Bordo Bereli Kolordu'yla diyeceğim yani bu aslında devletçi ve milletçi olduğunu iddia etmiyordu. Ben devletçi ve milletçi değilim. Kendisini biraz aslanla kıyaslıyordu. Yani aslanlar aslında asıl devletçi, milletçi, dinci falan olmayan asıl yani en hakiki şekli olmayan <laughs> sanırım aslanlardı ama bu Bordo Bereli öyle diyordu ama yaptıkları ve eylemlerine bakınca hem milliyetçi hem devletçiydi. Ona göre <coughs> oylar sonucunda kimi kazanacağı belirlenecektir ama ben padişah olduğum için <laughs> konsey kurduktan sonra da padişah mı olacaktın? Diyelim başarılı konsey kurdun. Yani hani konseyin yolu biri Ergenekon'a darbe yapıp serasker olacaktı ama sonraki adım neydi? Sonraki adım fake konsey kurmaktı. Neden fake konsey kurmaya ihtiyacı vardı? Bunda nedeni vardı. Fake konseyden sonra asıl gerçek konseyi kuracaktım mecburen. Ama gerçek konseyden sonra da artık bir padişahlık söz konusu olabilirdi. Bu yani fake konsey olayı nedir diyebilirsiniz. Şimdi bunu atıyorum hani Tombalcı Ergenekon darbe yaptı. Ergenekon serasker oldu. <laughs> Şimdi burada aile bu ne oldu? Marmara'da konseyin yolunu açtı. Ama gerçek bir konsey olmaması gerekirdi bunun. Fake olması gerekirdi. İlk adımda. Sonraki adım gerçek konsey olması gerekir. Neden? Nedeni var. Biliyordum ama unuttum. <laughs> Ama böyle bir şeydi orası. Oradaki tablolar da böyle bir şeydi. Şimdi mantığın bir nedeni var sanırım bu o şekilde olmasının anladım. Neyse. Peki senin Çimsa Rus S taburlarına nasıl yardım edecekti? <laughs> Ya amına kodum dölleri. Bir bok bildiğiniz yok. En iyisi Mısır'a kaçmak. Orada da ABD'ye gidip gerçekten Karl olmak mıydı? Anladın mı? <laughs> Peki bir şekilde ABD'ye gitsem Karl olabilir miydim? Ama Karl olmak için mi ABD'ye giderdim? Rihanna'yı sikmek için mi? Ya. Yoksa benim ana planım Rihanna'yı sikmek miydi? Yani ana plan derken aslında yarbaylar masasındaki planım. Yani bu işi binbaşı masasında bu olayı açsam da <laughs> bu olayı ancak yarbaylar masası halleder şeklinde bu olay yarbaylar masasında yatırdım. Yani ABD'yi yani <laughs> atmıyorum çünkü burada Rihanna şarkıcı olarak var sanırım klipleri, anladın mı? Müzik diye gösterdim sanırım, müzik şarkıcı dedim. Bunu sikeceğim dedim. Binbaşı masasına bunu dedim. Bu bizi aşar dediler. Yarbaylar masasına yolladılar. Bildiğiniz yarbaylara burada bir karı var dedim. Güzel sanatçı, ben bunu sikeceğim dedim. <laughs> Ruh hastası mısın, psikopat mısın?
Ya teknoloji yani sikermek isterim tabii şey olarak da ama <laughs> yoksa öyle espri sen sohbet mi yapıyordun masalarda diyebilirsin. Olabilir. Biraz ortam şenlensin gibilerinden, anladın mı? O da olabilir. Ama <laughs> anladın mı? Dedim muhtemelen kandırıkçı baron mu olurdun, dolandırıcı baron mu olurdun vesaire ya da diğer şekil baronlardan mı olurdun? Artık şeye yani <clears throat> Marmara Tugay'ın sırrı buydu vesaire. Bu dediğim gibi bu öyle yani.